Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hide Online'ın bilmem kaçıncı bölümüyle karşınızdayım.
Aa!
Yanımda Kerem, Alt V S'den Kerem var ve Yunus var ve Furkan var. Hoş geldiniz.
Ve Kerem gitti.
Hoş bulduk.
<laughs>
Ben öldüm ya.
Furkan sen niye hoş bulduk demiyorsun?
Ya resmen ne oldu?
Hayır, hayır, geçemedim. Hop geçtim.
Ay ya.
Arkadaşlar bu videodan daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aa, abi oraya geleceğimi anlamıştım değil mi? Hayır ya, kapı.
Ha, yine bulundum.
Yok.
Arkadaşlar görüyorsunuz Furkan önümden geçti, görmedi.
<laughs> Ya yok artık ya. <laughs>
Aa, hayır. Hayır.
O nereye gitti?
Hop. Allah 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 Furkan vurma, Furkan vurma, Furkan vurma, Furkan vurma, Furkan vurma, Furkan vurma, Furkan vurma.
O. Evet Kerem gitti. Ben.
Run. Run. Evet arkadaşlar buraya pusalım.
Neredesin abi?
Hadi bakalım.
Arkadaşlar kanalıma abone olun.
Watch. Ya kardeş gitme. Abi, abi söyle.
Yok artık.
Söyle. Nerede?
Furkan salladı buldu ya.
Rakip kaç.
Run.
Ha, ben gideyim. Ha.
Tamam. Tamam aldım. iki, bir, sıfır.
B, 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 Pro İşte bu.
Props, props, props. Özel dansımızı da yaptık arkadaşlar. Bu dansı yaptıysak bu maçı kazanacağız demektir. Yani yukarıda Hunter Win yazacak.
<laughs> Ya.
Of, neredesiniz ya?
Şu an ikimiz de aynı yerdeyiz. Allah!
Buldum. Aa, aynı yerdeyiz.
Sen oradan git, ben yukarıdan önünü keseceğim.
Evet, diğerini bulacağım.
Ya ha!
Aa, güzel.
Ya yok artık.
Peki.
Yok artık. Yok artık. Yok artık.
Nereye gitti? Kanka arkanda mutfağa girdi. Çıkıyor. Ne yapıyor?
Burada burada.
Allah ben burada kaldım.
Lan!
Aa.
Oho!
Furkan da burada. Furkan'ı da buldum.
Lan oğlum ya.
Yunus dedi ya aynı yerdeyiz diye.
Ha. Aa Yunus mutfakta.
Ben de aynı yere var.
Ya yok
Orada.
Yunus mutfakta.
yok yok
Furkan da geldi. Furkan da burada.
Oha. <laughs> Oha vuramıyorum orada.
Ben Furkan'ı alıyorum.
Oğlum yürüyemiyorum ya.
yok yok yok.
Yunus'u bitiriyorum. Sen Furkan'a git. Ben Yunus'u bitireceğim.
Tamam.
Abi <laughs> Yunus bana fena bir fake attı. Nereye gittin?
Yedim yemedim.
Aha.
Ay Kerem seni.
Kapan kapı.
Açıl kapı.
Yok artık, yok artık.
Neredesin ya? Burada.
Hop. Furkan'ı vuruyorum.
Lan nereye gittin?
Burası da güzel.
Bulacağım seni.
Ve vurdum Furkan'ı. Sen Yunus'u vurdun mu?
Abi çok az canı kaldı. Kapıda bir fake attı bana.
Ha.
Ama çok az canı var. Bayağı bir indirdim.
on beş yanım.
Ah, ah buldum buldum buldum. Aşağıda.
Yok artık LeBron James.
Abi geçti ya. Geçti, şansa bak.
Kapan kapı.
Of, nerede abi bu ya?
Kazanamaz kazanamaz, az canı var.
Hakikaten evet, çok az canım. Nereye gitti ya?
Aynen Yunus oraya çık Yunus.
Aha buldum buldum.
Ya ya ya.
Tek atacağım tek atacağım tek atacağım.
Ah!
Akif nerede?
Kanka yukarı katta, yukarı katta. Oğlum rahat dursana, vuramıyorum.
Yunus otuz bir saniye kaldı Yunus. Yunus çabuk.
<laughs>
Yunus.
Abi geçti kapıdan.
Ya.
Ah!
Aa buradan.
Yok artık LeBron James.
<laughs> Ya vur, vuramıyoruz abi.
Yok artık LeBron James.
<laughs> Abi çok az süre kaldı.
Ya yok artık.
İşte bu. Son anda vurdum ya.
Yok artık.
Öf.
Yok artık.
Fena maçtı abi ya.
Aha.
Şurası iyi arkadaşlar.
Beni görüyor musunuz? Aha. Ya abi tek kaldım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet. Oo.
Akif burada. <laughs>
Arkadaşlar bir önceki Elvin'i çaktık. Hoppa.
Aynen.
Abi şu an ben büyük bir şeyim ya. Öf.
Aa, Furkan geldi.
Ha, Furkan geldi. Aha, birisi var orada.
Aa, ya yok artık. Ya yok artık.
Buldum.
Yok artık. Yok artık. Yok artık.
Hello. <laughs>
Aa!
Vur vur vur.
Çat, çat.
Ya! Ya yok artık.
Çat.
Yok artık.
İmkanı yok yaşamasının. Buradan sağ çıkamaz.
Çıkarım.
Emin misin? Al o zaman. Çat ve Allah.
Ya!
Çat.
Ya, ya yok artık. LeBron.
Lan nereye gitti?
Beş canım var. Beş canım
Sen
Nereye gitti?
var.
yaparsın.
Nasıl?
Ha, Furkan doğmadı ya.
Ya.
Sen doğmadı ki. Yes.
Hala yok. Hala yok.
Efsane.
Ya bu ne ya?
Buralarda hamburger yok mu hiç ya?
Oyunda hamburger yok.
<laughs> Buralarda hiç,
Yakınlarımda bir Yunus vardı. Beni gördü galiba.
hiç kalmamış beyefendi.
Kafan dönüyor mu abi?
Evet. Furkan kafamdan geçti. Şey, altımdan.
Ben de gördüm. Senin yerini biliyorum. Geleyim mi yanına?
Gel.
Hayır. Abi canım çok az. Abi Yunus geliyor.
Allah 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 Allah.
Selam.
Fur Furkan'a troll yapıyorum.
Atladım. Ya.
Furkan'a fena troll yapıyorum. Allah Allah, Furkan bana troll yapıyor şimdi. Allah Allah. Yunus da gelmiş.
Allah. Abi benim de canım az.
Run. Hadi Yunus, hadi oradan da vuramazsın yani.
E vuruyorum ki ya.
Kerem bas bas, aynen ilerle yukarıdan.
Abi görüyorum sizi.
Bas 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 bas. Kerem tam arkandayım.
Bismillah.
Allah fena sıkıyor. Fena sıkıyor ama değmiyor.
Abi şuraya saklanmış olabilirler. Evet.
Hadi bismillah.
Kapan taunt. Taunt kapandı.
Ay burası bak.
Ha Kerem çok iyi orası. Tamam kal orada. Bak Furkan daha bana beş yüz metreden sıkmaya çalışıyor.
<laughs> Sen de
Nerede ki? Aa!
Aa, hayır.
Aa!
Abi bir saniye daha olsa e, geç gelseydi taunt'um görmeyecektin ya.
Nereye çıktı? Nereye gitti? Nereye gitti?
Bastım, Kerem yanına geliyorum. Aa gelemiyorum.
gel gel.
Gelemiyorum, yukarıdasın sen. Dur bekle, geliyorum.
Hayır abi düştüm.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? O neydi? Gördün mü beni Yunus?
Yo, evet, evet.
Bak sana doğru zıpladım, duvara sinek gibi yapıştım
Gördüm ben.
Aa!
düştüm. <laughs>
<laughs> Aa, aha.
Allah! Ben sizi şu an güzel bir yerden izliyorum.
Ulan ettim.
Yunus şu an tepede.
Nasıl?
Allah, ben de buradaydım.
Ya!
Zıplayamıyorum. Kerem yirmi beş saniye kaldı, ölme.
Aa!
Kerem bas.
Öyle.
Run run run. O arkamdaymış. Lan ne yapıyorsun arkamda? Sen beni gördün mü Yunus?
Ha.
Ah vurdu.
Sandım buraya.
Aa ya düştüm.
İşte bu. Kay, Kay bana değer ver biraz.
Gel Akif gel.
<laughs>
Wow, çıldırma şov.
Lay lay lay.
Allah vuruyor. Allah öyle bir sıktı ki var ya, otuz canım kaldı. Oha, bu taraftan da Furkan vuruyor, on canım kaldı, ölüyordum. Wow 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 wow. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ne oynuyorum?
Oyun günlükleri. Heceleyerek söylüyorum kolayca yazın diye.
Ya yok artık.
Aa Yunus'u buldum, Yunus'u buldum. Yunus'u buldum.
Yok artık LeBron James.
Akif oyunun başında, baş yerinde.
Baş yerinde mi? Aa, gördüm, yukarı kaçıyor.
Ya! Ya yok artık.
Tamam neyse, sen onu indir, ben Furkan'a gidiyorum.
Aşağı indi. Bak dibinde arkandan Akif. Akif burada.
Ney?
Üst kata çıkıyor. Aşağı atladı.
Ben şu an Furkan'ı arıyorum.
Tekrar üstü çıkıyor. Tekrar aşağı iniyor.
Ya Allah!
Ay Yunus da iki yedirir bana.
Lan. <laughs> Gördün beni.
Aa gördüm Yunus'u.
Ya yok artık. Ya yok artık.
Vuruyorum.
Ya o silah bitmiş. Evet ya.
Abi vuruyorum.
Ya yok artık.
Öldürdüm. İşte bu. Furkan da var ya.
<laughs> Ben de video izlerim o zaman. Evet, evet, evet. Hızlı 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 karış.
Furkan burada mı acaba ya?
<laughs> Furkan yine büyümüş. <laughs>
Of ya nerede ya? Ha?
Nerede ya hakikaten?
Bak şunları dene kanka, bunlar büyük. Ve çok fazla.
Yunus respawn.
Aa.
Yunus respawn ne?
Aha Furkan'ı buldum. Konteynerda. Ay yok, Yunus'muş.
Lan! Lan yok yok artık.
Yunus, Yunus önümde respawn oldu.
Çocuğum oğlum.
Ay Yunus öldü.
Ya. Kanka üst kata çıktı.
Ya nasıl ya? Nasıl görüyor?
Arkadaşlar yaptığım parkuru gördünüz mü?
Ben de gördüm. Ben de gördüm.
Nasıl görüyorsun? Görme.
Nereye gitti ya? O değil de Furkan hayalet mi? Nereye saklandı? Hey, gördüm. Furkan mı o Yunus mu?
Lan! Hayır!
Yunus aşağıda. Aşağıda. Merdivene geldi.
Ya yok, ya, ya yok.
Allah.
Yunus'u buldum.
Ya abi.
Burada.
Tamam sen Yunus'u yine bir önceki gibi kes, ben artık Fur Furkan'ı mı?
Burada, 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 burada. Furkan oğlum, Furkan oğlum. Ya, ya yaptı.
Aha! Yunus'un kafasına düştüm. Nereye gitti? Aha!
Aa, ya yok hadi.
Burada!
Ya nasıl vuruyor?
Var Yunus.
Ya nasıl vuruyor silah?
Lan nerede? Ha, bitiyor bitiyor bitiyor.
Ya, ya duvar arkası attı.
Son anda vurdum.
Abi burada.
Furkan burada mı acaba ya?
Allah'ım ya
Burada da değil.
Abi Furkan öldü ya.
hala büyük bir şey.
Bu mu? Büyük bir şey mi?
<laughs> Oha.
Abi sekiz saniye kaldı ya.
Ben kazanmış mıyım?
Ya yok ya.
Nereye saklandı? Bir kere bile bulamadık. Bu mu yoksa?
Yes. Şu an yıldız oyuncu abim.
Ya ben onu benzin bidonuydu o.
Çok güzel.
Props win.
Şimdi de Proxin olacak. Hayır.
Yunus yukarı, arkana yukarı bak.
Beni buldu Yunus.
Kerem. Allah. Gördün beni Yunus. Abi sıktı bile. Görmekle kalmadı, sıktı.
Beni buldu Yunus.
Oha! Oha! Seri ateş açıyor Yunus. Aa Yunus, Yunus değilmiş o, Furkan'mış. Hop Furkan'ı şöyle bir fake atıp kafasından geçelim.
Abi ben kaptım. Kaç. Uf, Yunus suyunu bulmuş da elli beş canım var. Kaçtım. Hayır, hayır, nasıl kaçamadım?
Hadi be. Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Furkan'ın içinden geçtim. Hop şöyle. Allah! Yunus seri ateş açtı.
Arkadan Yunus arıyor.
Allah!
Lan! Düştüm.
Hadi Akif.
Yes, Yunus düşmüş. Allah ben de düştüm. Abi bu abi iki dakika var ya.
Düştüm mü? Tamam güzel. Şöyle büyük bir şey olsam ne güzel olur.
<laughs>
<laughs>
Görüyor mu Kerem?
Görüyorum tabii.
<laughs>
Furkan seni öldürüyor.
Aynen. Öldü. Öldü. Öldü.
Ya ben yendim.
Öldü. Öldü.
<laughs>
Abi dom abi yeniden doğdu lan. Domuzun arkasına geçtim. Tavuk çıktı, gördü, domuz zannetti.
Yerine doktor ya.
Domuza sıktı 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 öldü.
Abi bu arada benim bir tane bombam var.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman işimiz zor.
Ya. Abi neredesin?
Yunus kafandan geçti.
Hmm, gerçekten mi? Evet.
Yunus arkana bak. Wow, wow, yeah. Görmedin mi? Wow, bak bak bak. Allah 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 Allah. Tamam Yunus, vuramayacaksın. Boşuna zorlama.
Zor.
Za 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 za. Allah, arkamdan Furkan gelmiş.
Ya!
Abi ölebilirim.
Nerede olduğunu biliyorum. Ya! Zor!
Za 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 za. Allah Allah Allah. Lan lan. Abi bu kadar az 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 saniye az saniyede ölemem. Bas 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 bas. bas.
Ya!
Çok iyi kaçtım be. Yendim. Tamam. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada bir çıkalım. Bir kutumuz varsa açalım.
Hayır.
Bir tane kutumuz varmış arkadaşlar. Onu da açalım. Evet, yine hıyar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.